Değerli büyüklerim, değerli arkadaşlar, ben Yağmur Biçen, Trakya Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler son sınıf öğrencisiyim ve Atatürkçü Düşünce Topluluğu Başkanlığı görevini yürütüyorum. Hepinize Edirne'den çokça selamlar getirdik. Öncelikle bu kurultayı düzenleyen, katılım gösteren herkese hem kendim hem de Trakya Üniversitesi Atatürkçü Düşünce Topluluğu adına çok teşekkür ederim. Ben buradan karamsar değil, gelecekten umutlu gençliğin sesini duyuyorum ve yalnız olmadığım, olmadığımız için çok daha güçlü hissediyorum. Ben burada Türk gençliğinin Z kuşağı gibi ithal kavramlara sığmadığını, Türkiye'nin geleceğini kuracak bir özne olduğunu görüyorum. Ben burada arkadaşlar Atatürk'ün ülkenin geleceğini emanet ettiği Türk gençliğini görüyorum ve aynı Atatürk gibi görevlere hazır bir gençliğin neferi olduğu, olduğumuz için gurur duyuyorum. Bir de bu salon, bir de bu salondan çıkalım. Sosyal medyada, Batı merkez ve fonlanan medya organlarına söylenenlere bakalım. Oralarda sistem bize bambaşka bir gençlik profili dayatıyor. Bizi toprağımızdan ve kültürümüzden koparmaya, kendi bencil kalıplarına çürüyen, kendi kalıplarına ve çürüyen ideolojilerini hapsetmeye çalışıyorlar. Hepimiz biliyoruz, sürekli kulağımıza bir şeyler fısıldıyor bu sistem bize. Hepimiz duyuyoruz. Nedir onlar? Avrupa'da gençler bir saat çalıştı, şu an telefonu aldı. Ben bir hafta çalıştım arkadaşlar, bakın bu arabaya biniyorum şimdi. Yani sen Türkiye'de ne mesleği yaparsan yap, yine de git yurt dışında daha rahat yaşarsın, daha iyi yaşarsın diyorlar bize. Yani Türkiye'de çalışılmaz, üretilmez ve nihayetinde de burada yaşanmaz demek istiyorlar. Bize vermeye çalıştıkları mesaj, sürekli pompaladıkları algı bu. Onları dinlemeye kalksak ne yapacağız? Buradan çıkışta hep birlikte bir uçağa atlayacağız. İlk biletle yurt dışına gideceğiz. Bırakacağız vatanımızı, yurdumuzu. Üzerimizde emeği geçen ailemizi, öğretmenlerimize sırt çevireceğiz. Dostlarımızı ve arkadaşlarımızı ardımıza bırakacağız ve yurt dışına kaçacağız. Yani umutlarımızı sürgüne göndereceğiz. Yani hayallerimizi unutacağız. Bize öğütledikleri şey de bu. Euro, dolar uğruna allayıp pulladıkları, göklere çıkardıkları sahte cennet, Avrupa ya da Amerika algısıyla bizi biz yapan her şeyi terk etmemizi istiyorlar. Sonra anketler yapılıyor. Bu anketler sanki Türk gençliğinin Türk gençliğinin çoğunun ülkesini terk, terk etmek istiyorlarmış gibi sonuçlar çıkartılıyor. Kiminle yapılıyor bu anketler? Biz gerçekten çok merak ediyoruz. Tüm günümüzü okulda, kampüste, amfilerde, kafelerde toplulukla birlikte geçiriyoruz. Bizim hiçbir arkadaşımız ben yurt dışına kaçmak istiyorum demiyor. Biz öyle gençlere rastlamıyoruz. Ancak bu anketleri yapan Amerikan menşeli e, firmalar bunun tam aksini söylüyorlar. Hayır, Türk gençliği yurt dışına kaçmak istemiyor. En karamsar olanı bile yurt dışında mutlu olamam diyor. Yurt dışında iyi eğitim görmek için gitmek isteyenlerin bile amacı dönüp yine ülkesine hizmet etmek. Başarısıyla ailesini, ülkesini gururlandırmak. Türk gençliği ailesiyle, dostlarıyla bağrından çıktığı bu millet için öz vatanında yaşamak istiyor. Çalışarak, üreterek, yeteneklerini keşfederek yaşamak istiyor. Kimsesizlerin kimsesi, Cumhuriyetimizi yücelterek, ülkesine katkı sağlayarak var olmak istiyor. Ayrıca çok önemli bir gerçek var. Artık gidenler de dönmek istiyor. Mutlu olamıyorlar, köksüz, köksüz hissediyorlar.
İkinci sınıf insan muamelesi görüyorlar ve en önemlisi Batı'nın tükenişini, çürüyüşünü kendi gözleriyle görüyorlar. Bu yüzden tersine beyin göçü de başlamış durumda. Çünkü gelecek artık Batı'da değil, bu topraklarda, Asya'da, ekonomi yeniden canlanan İpek yolunda. Uygarlık, büyük imparatorluklar mirası bu coğrafyada. Ve Türk milleti bu yeni ekonomisinin ve uygarlığının öncüsü konumunda. Niye ülkemizi terk edelim? Çürüyen Batı'nın yenilgisini, bozguncu ruhunu paylaşmak için mi? yirminci yüzyılın en büyük bilim insanlarından biri olan Albert Einstein'ın bir sözü var. Tüm hayatımı başka insanlara, başka insanlara borçlu olduğumun bilinciyle yaşıyorum, diyor. Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı felsefe de budur. Her şeyimizi yine bu millete borçluyuz. Her şeyimizi, bu güzel ülkeyi canıyla, kanıyla bizlere armağan edenlere borçluyuz. Milletimize borcumuzu ödeyeceğiz. Borcumuzu öderken zenginleşeceğiz. Ürettikçe çoğalacağız, paylaşarak gelişeceğiz. Bize dünyaları da verseler, biz Türk gençliği olarak bu geleceği, bu onuru, bu mutluluğu değişmeyiz. Hepinize saygılarımı sunarım. Teşekkürler.